Libya'da aylar süren savaşın ardından rejimi dize getiren muhalifler Albay Muammer Kaddafi'nin izini bulamıyor. Ulusal Geçiş Konseyi'nin lideri Mustafa Abdülcelil, son ana kadar doğduğu toprakları terk etmeyeceğini ilan eden Kaddafi'nin kaçtığı iddia edilen Nijer yönetimiyle de herhangi bir temas kurulmadığını bildirdi. Trablus'taki basın toplantısında Nijer'in kendilerini halen tanımadığını ifade eden Abdülcelil, uluslararası hukuk çerçevesinde adımlarını atmaya devam edeceklerini kaydetti. Libya'yı kırk iki yıl yönettiği başkent Trablus'taki karargahı Babül Aziziye'yi terk ettiğinden beri sırra kadem basan albayın önceki gün askeri bir konvoyla Nijer'e gittiği öne sürülmüştü.
C'est un des citoyens, des jeunes que se reforment.
Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam'la birlikte buradan da Batı Afrika ülkesi Burkina Faso'ya geçmekte olduğu haberleri yayılsa da söz konusu iddialar bu ülkenin hükümet yetkililerince yalanlandı.
Et quant à l'Orient,
Onun Burkina'da ya da şu anda Nijer veya herhangi bir başka istikamette olduğu konusunda bizim bir bilgimiz yok.
n'en sont pas informés.
Sınırımızdan girerse gerekeni yaparız.